Evet canlarım, en sevdiğiniz bölgeye geldik. Hocam konumuzun adı ne? Rasyonel sayılar. Payda işlemeyi biliyor musun? Gerektiğinde ters çevirip çarpabiliyor mu? Üzeri eksi olunca onu ters çevirebiliyor mu? O zaman anlatacak bir şey yok. Sadece yaşanacak bir şeyler var. Şimdi başlayalım canlarım konuya. Soru 1. Böyle bir örnek vermiş ve buranın sonucu kaçtır demiş. Bak. Şimdi tabii ki de sen bunu normal payda eşitleyerek çözebilir misin hocam? Çözebilirsin. Bunda bir sakınca yok. İlla burada bir şey söylememiz gerekiyorsa canlarım, bu ifadeyle bu ifade birbirine çok benziyorlar değil mi? Evet. Ben olsam burada önce parantez dağıtırım. Hocam parantez dağıtırım derken, şimdi 1 bölü 4 artı 1 bölü 3. Salarım şu artıyı içeriye. Artı ile 1 bölü 4'ü çarptım, artı 1 bölü 4. Artı ile eksiyi çarptım. Eksi 1 bölü 3 bölü 1 bölü 4 artı 1 bölü 3. Sal içeriye komple. Artı ile eksiyi çarptım. Eksi 1 bölü 4. Eksi ile eksiyi çarptım. Artı 1 bölü 3. Bu hale geldik mi? Geldik. Şimdi yukarıya bakıyorum abi. Burada artı 1 bölü 3 eksi 1 bölü 3.
Üzgünüm, anlayamadım. Soruyu farklı şekilde sorar mısın?
Bak Siri anlayamamış. Siri'cim neresine takıldın canım benim? Artı 1 bölü 3'ten eksi 1 bölü 3.
Anladığımdan emin değilim.
Ya tamam sus Siri. Lütfen git. Evet. 1 bölü 4 ile 1 bölü 4'ü toplarsam sanırım 2 bölü 4 yaptı yukarısı. Geldim aşağıya. 1 bölü 4 eksi 1 bölü 4. Toplayınca birbirini 20. 1. O zaman burada 1 bölü 3 ile 1 bölü 3 toplarsam 2 bölü 3 yapar mı hocam? Yapar. Şimdi bölmenin kuralına göre birinci arkadaşı aynen bırakıp şu arkadaşı 3 bölü 2 olarak ters çevirir çarparsak şu ikiler birbirini götürdüğünde sorumuzun cevabı otomatikman ne olur? 3 bölü 4 olur. Peki hocam sınavda soru böyle mi geliyor? Evet kardeşim böyle geliyor. Devlet bu konuda senin kaleni elinden hiçbir zaman almadı, almayacak da muhtemelen. Hemen geldim soru 2'ye. Çok benziyorlar değil mi? Evet. Ama sen burada ya Allah 5, 4, 3 nerede birleşir? 60'ta sevgi neydi, emek neydi diye başlarsan emekler emekler o sınavdan çıkarsın kardeş. O yüzden birbirine çok benziyorlarsa birinciyi aynen yaz. Ha bak böyle yazdım. Tamam. Şunu sal içeri. Eksi 1 bölü 5 sal içeri. Eksi eksiden artı 3 bölü 4 sal içeri. Eksi eksiden artı 1 bölü 3 yaptı hocam. Peki buradan sonra 1 bölü 5 eksi 1 bölü 5. Eksi 1 bölü 3 artı 1 bölü 3. Birbirini yer mi? Yer. O zaman 1 bölü 4 ile 3 bölü 4'ü toplarsan 4 bölü 4 yapar. O da ne çıkar kuzum benim? 1. Yani baktım parantezler birbirine çok benziyor. O zaman derhal o parantezi dağıt. Muhtemelen ifadeler birbirini götürüyordur kuzum. Geldik soru 3'e. Şimdi 2 üzeri eksi 1. Biz bunları zaten işlem yeteneği konusunda fazlasıyla işlemiştik canlarım. Ters çevirirsek ne olur? 1 bölü 2 eksi. 3 üzeri eksi 1'i çevirirsek 1 bölü 3. 6 üzeri eksi 1'i çevirirsek 1 bölü 6. 4 üzeri eksi 1'i çevirirsek 1 bölü 4. Şimdi <clears throat> Önceliğim tabii ki neye ait hocam? Bölmeye. O zaman ben ön tarafı bir aynen yazayım. 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3 eksi 1 bölü 6. Ben bu arkadaşı ters çevirir 4 bölü 1 olarak çarpım konumuna alırsam. Bak şöyle yapalım mı? 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3. Şunu ben direkt çarpayım. Eksi 4 bölü 6 olsun mu? Olsun. Bırak böyle kalsın. Şimdi buradan sonra ben bunların komple paydasını 6'da eşitleyebilir miyim hocam? Eşitlerim. O zaman bunu 3 ile, bunu da 2 ile çarparsam galiba paydaları otomatikman kurtarabiliyorum. O zaman hocam 3 kere 1 3 eksi 2 kere 1 2 eksi 4 bölü 6. Aa da sonucumuz buna döndü. Şimdi kuzum 3'ten 2 çıktım 1, 1'den 4 çıktım eksi 3 bölü 6 oldu sorumun cevabı. En sade hali şıklarda olacağı için 3'e bölersem eksi 1, 3'e bölersem 2. Yani cevap eksi 1 bölü 2'dir o zaman. Kardeşlikler gördüğünüz gibi yani payda eşitleme payda eşitlemedir. Yani sadece <laughs> eşitlersiniz yaparsınız. Hani çok derin bir hikayesi var mı hocam? Yok, sadece birazcık el pratiği ister. Mesela soru 4'e geldiğimiz zaman 1 artı 1 bölü 5. 1 kere 5 5. Bir de sen koy 6 bölü 5 çarpı. Şurada bunların paydasını eşitlemek adına bunu 2 ile bunu da 4 ile çarparsam. Hocam 3 eksi 2 kere 3 6 artı 4 kere 1 4 bölü ortak paydam ne? 8. O zaman 6 bölü 5 çarpı 3'ten 6 çıkartırsam eksi 3, 4'ten 3 çıkartırsam 1 bölü 8 oldu hocam. Buradan sonrasında 2'ye böldüm 3, 2'ye böldüm 4. Yukarısı 3, aşağısı 5 kere 4'ten 20. Yani sorumuzun cevabı o zaman ne? 3 bölü 20. Dan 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 dan. Şimdi çok önemli bir bölgeye geliyoruz. Bekle, hazırlanıp geleceğim. Bekle beni. Dın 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 dın. Şşş, hazır mısın FBI? Gel. X artı 6 bölü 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 sonsuza kadar gidiyor mu? He! Hocam burada ben sürekli neyi tekrar ediyorum? X artı 6'yı. Peki tekrar dediğim şey ne zaman başlar? Aynı şeyi ikinci kez söyleyince başlar. Aha da buradan itibaren tekrar başlamıyor mu? Evet. Al o zaman eline kalemi, not al. De ki sürekli tekrar eden yer işlemin sonucuna eşittir. Buranın sonucu kaç kardeş? 3. O zaman burası kocaman bir 3'tür. Yani sorumuz o zaman x artı 6 bölü 3 eşittir 3 müdür? Evet. 6'yı 3'e böldüm 2 hocam. Bu 2'yi karşıya eksi 2 olarak atarsam x buradan ne çıkar? 1. O zaman demek ki sorunun cevabı neymiş? 1. Mesela hocam burası 5 olsaydı buraya ne yazardım o zaman? 5. Hocacığım 4 eksi 3 bölü 4 eksi 3 yukarı doğru gidiyor. Ve burada tekrar eden yer burası ve işlemin sonucuna eşit. Sonuç yok. O zaman ben bunun sonucuna x dersem burası da x olur mu? Olur. Yani 4 eksi x bölü 3 eşittir x oldu hocam.
At bunu karşıya. 4 eşittir x artı x bölü 3 oldu hocam. 4 eşittir 3 kere x'ten 3x, 1x daha 4x bölü 3 oldu hocam. Şu dörtler birbirini yer, burada 1 kalırsa içler dışlar yaptığında x buradan 3 çıkar hocam. Ama hocam! Bu iki kalıp 1952 yılından beri Türkiye'de hiçbir sınavda gelmiyor hocam. 1952 sınavların yapıldığı ilk tarihtir. Ana düşünce Türkiye'de gelmedi. Eğer buna benzer sorular çözersen ağır malsın. Bak ağır malsın hem de. Ha hocam sen çözdün, o zaman sen mal mısın? Evet ben malım, bak senin için mal oldum. Ama sen mal olma kardeş, böyle nokta nokta zıkkımın dibine ya. Senin bu konuda yapabildiğin sadece bir tane şey var. O da başta çözdüğümüz payda eşitlemeler. Devlet senin elinden kalemini niye alsın? Ha, ama sende ne var? Hocam ya bu sene gelirse? Hı? Değil mi? <laughs> Şimdi ya sen. Lan yürü git. Zaten en büyük hatalardan bir tanesi de bu kardeşler. Bakın bu sınavda başarı sağlamak istiyor musunuz? Evet hocam. O zaman beni iyi dinle. Bütün dersler için konuşuyorum. Senin önemli gördüğün yerler dışındaki her yere çalış. O zaman başarı mutlaktır. Çünkü senlerde gereksiz bir şey var. Sürekli onların peşindesin kardeş. Etme, eyleme lan. Şşş. Gördüğün gibi sadece payda işleme geliyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Evet canlarım, rasyonel sayılara kaldığımız yerden devam edelim. Geldik soru 7'ye. Böyle bir ifade vermiş ve x kaçtır demiş. Canlarım bu bir sadeleştirme soru kalıbı idi. Ama önce işlemi çözmek gerekiyor. Şimdi burada ben 1 ile 2'yi çarparsam 2, 1 çıkartırsam 1 bölü 2 çarpı. 1 kere 3 3, 1 çıkarttım hocam 2 bölü 3 çarpı. 1 kere 4 4, 1 çıkarttım hocam 3 bölü 4 nokta nokta 1 kere x x, 1 çıkarttım x eksi 1 bölü x eşittir 1 bölü 2 x eksi 9. Şimdi burada bu 2 ile bu 2 birbirini yer mi? Yer. Bu 3 ile bu 3 birbirini yer mi? Yer. Peki yerken alt üst alt üst alt üst alt üst alt bunun üstünü götürecek mi canım benim? Evet. O zaman buradan geriye kalan malzeme 1 bölü x oluyor. Eşittir 1 bölü 2 x eksi 9 hocam. E şimdi ben burada içler dışlar yapsam da zaten 1'in çarpmada etkisi olmadığı için 2x eksi 9 eşittir x olmaz mı gülüm? Evet. Al bunu karşıya at. Eksi x'ten x kaldı. Al bunu karşıya at. 9 oldu. Yani demek ki x'imiz kaçmış? 9'muş. Yani bir sadeleştirme kalıbı kitaplarda bolca göreceğiniz örneklerden bir tanesi. Gene de bir potansiyeli var mı diyecek olursanız normal rasyonel sayı varken bunu soracaklarını çok da tahmin etmiyorum. Şimdi canlarım Soru 8 ve benzeri. Hani bir iki tane sorumuz daha var bununla ilgili. Şimdi bu kalıpta 2010 yılına kadar Türkiye'de bir rasyonelde normal sayı, bir de böyle sorulardan geldi. Ama şimdi 2010'dan sonra bu musluk kesildi. Neden? Mesela 2013'te sayısal mantık kavramı işin içine girmeye başladı. Değil mi? <coughs> Şimdi sayısal mantık işin içine girince şu günlere baktığımız zaman 5-6 soru sayısal mantıktan geliyor mu? Geliyor. O yüzden rasyonel sayıyı teklediler ve genelde de ilk çözdüğümüz 4-5 tane sorudan soruyorlar. Ha, baktınız değiştirecekler, potansiyellerden bir tanesi budur. A'yı vermiş, B'yi vermiş, A'nın B türünden eşiti nedir demiş. Bak, İstersen not al yaz. De ki öyle bir işlem yapacağız ki ya bunları taraf tarafa toplayacağız ya da taraf tarafa çıkartacağız. Sonuç tam sayı çıkacak. Bak cevabı tam sayı bulmaya çalışacağız. Ya gülüm şimdi paydası 68 olanlar bunlar. 61 var, 7 var. Ben 61 ile 7'yi toplarsam ne yapar? 68 bölü 68 yapar. Tam sayı mı? Evet. O zaman demek ki A ile B'yi ne yapmak lazımmış? Toplamak lazımmış. Toplarsak 68 bölü 68. Bunları da toplarsak 85 bölü 85 hocam. Bunun sonucu 1. Bunun sonucu 1. O zaman A artı B bu durumda toplayınca 2 olmuyor mu? Evet. Şimdi bana A'nın B türünden eşitini sormuş. Yani A'yı yalnız bırak demiş. Sen bu B'yi karşıya atarsan BB eksi B geçer. O zaman cevap da 2 eksi B olur. Ki bunun şıkları 2 eksi B, 3 eksi B, 4 artı B, 4 eksi B gibi şıklar olur. Yani cevabımız 2 eksi B'dir. Şimdi gördüğünüz gibi canlarım, yani yaptığımız bir özel kalıptı. Şimdi bu kalıptan iki sorumuz daha var. Bunu da yapalım. Bu kalıptan çıkışımızı o zaman öyle verelim. Haydi bismillah. Soru 9. <coughs> X'i vermiş. Bunun X türünden eşitliğini sormuş. O zaman ben buna önce bir Y diyeyim. Tamam mı? Şimdi 1 bölü 2, 5 bölü 2. Ne yaparsam tam sayı çıkar? Hocam toplarsam da oluyor, çıkartırsam da oluyor. O zaman derhal ikinciye bak. 4 bölü 3, 5 bölü 3. Ne yaparsam tam sayı çıkar? Şimdi çıkarsam 1 bölü 3 yapar olmaz. Ama toplasan 9 bölü 3'ten 3, yani tam sayı yapar. O zaman demek ki ben burada gene x ile y'yi ne yapacakmışım canlarım? Toplayacakmışım. Toplayalım. 1 bölü 2 ile 5 bölü 2'yi topladım. 6 bölü 2. Açık yazayım. 4 bölü 3 ile 5 bölü 3'ü topladım. 9 bölü 3. Eksi 1 bölü 5 ile 16 bölü 5'i toplarsam ki çıkartmam lazım. Sanırım 15 bölü 5 geldi. 6 bölü 2 3. 9 bölü 3 3. 15 bölü 5 3. O zaman bu durumda ben x artı y'yi toplarsam 9 buluyorum. Bana bunun yani y'nin x türünden eşitliğini sormamış mı? Evet. Bütün şıklar zaten x'li olacak. O zaman al bu x'i karşıya at eksi x'ten. Sanırım sorumuzun cevabı 9 eksi x olacak. Son bir soru daha çözelim.
Adam buna A demiş, sen buna B de. Bunun A cinsinden değeri demiş. Şimdi 5 bölü 7, 12 bölü 7. Ne yaparsak tam sayı olur. Şimdi hocam toplasam 17 bölü 7'den ama 12'den 5 çıkartırsam 7 bölü 7'den o zaman demek ki çıkartmak gerekiyormuş. Kimden kimi çıkartalım peki? Bence B'den A'yı çıkartalım. O zaman B eksi A yazdım. 12'den 5 çıkartırsam 7 bölü 7 hocam. Peki 16'dan 7 çıkartırsam 9 bölü 9. Ama nasıl 9 bölü 9? Artı 9 bölü 9. Çünkü büyükten küçüğü çıkartıyorsun. 20'den 9 çıkartırsam artı 11 bölü 11. Hocam bu da 1, bu da 1, bu da 1. Bu durumda B eksi A toplarsam 3 yapıyor. Bana bunun yani B'nin A türünden eşitini sormuş. Al bunu karşıya at. Artı A diye. O zaman cevap da sana 3 artı A olsun. Canlarım, rasyonel sayılar çok derin bir konu değil aslında. Hani birkaç kalıp olan bir konuydu. Şu an ikinci tahtamızla doldurduk. Bir tahta daha doldurup ondan sonra sıralamalarından bahsedip bu konudan çıkışımızı vereceğiz. Evet canlarım, rasyonel sayılara devam ediyoruz hocam. Soru 11. Şimdi burada da canlarım 11-12'de yeni tabirlerden bahsedeceğiz. Şimdi bu ifade pozitif basit kesir ise A'nın en küçük değeri nedir demiş. Şimdi canım benim basit kesirle ilgili senin bilmen gereken temel hikaye nedir? Bir ifade basit kesirse onun payı paydasından küçük olmalıdır. Yani üst tarafta yazan sayı yani 25 küçük olmalıdır. Alt tarafta yazan 3a eksi 2'den. A da bu kadar. Şimdi hocam ben bunu karşıya atarsam artı 2'den 27 küçüktür 3a oldu. Hocam her iki tarafı 3'e bölersem 9 küçüktür a oldu. Yani bizim a'mız 9'dan büyük. O zaman minimum 10 olur, 11 olur, böyle gider mi? Gider. Soru benden a'nın hangi değerini istemiş? En küçük. O zaman cevap tabii nedir? 10'dur. Bitti gitti. Bu ifade ise pozitif bileşik kesir demiş. Bak, bileşik kesirde de pay paydadan büyük değil, büyük ve eşit olmalı kuzum benim. Yani üst taraf alt taraftan büyük veya eşitse bu kesirlere bileşik kesirler deniyor. O zaman bu durumda benim 5x eksi 3'ümün büyük ve eşit olması lazım alttaki 22'den. Değil mi? Attım karşıya artı 3'ten. 5x büyük ve eşit 25 oldu mu hocam? Oldu. 5'e bölersem x büyük ve eşit 5 olur hocam. Şimdi 5'ten büyük ve eşit 5 olur, 6 olur, 7 olur, böyle gider. Peki ben burada gene x'in hangi değerini arıyorum canım benim? En küçük değerini. O zaman cevap tabii nedir? 5'tir. Yani basit kesir ne demek, bileşik kesir ne demek bence bilmenize gene de fayda var. Şimdi soru 13 tamamen özel bir kalıp.
Bu kesir tanımsız demiş. Şimdi ben size tanımsızlığı işlem yeteneğinde anlatmıştım. Bir kesirin tanımsız olabilmesi için ne olması gerekiyordu? Paydasının sıfıra eşit olması gerekiyordu. O zaman y eksi 2 sıfıra eşitse atarsam karşıya hocam y buradan 2 çıkar. Değil mi? Bu kesir neye eşit? 0. Canım benim rasyonel bir kesirin sıfıra eşit olabilmesi için ne olması lazım? Üst tarafının yani x artı 2'nin sıfır olması lazım. Sadece bu kadar. Hop karşıya atlarsam x buradan eksi 2. Benden istenen şey ne peki? X çarpı y. O zaman eksi 2 ile 2'yi çarparsak sanırım cevabımız eksi 4 oluyor. Canlar bunlar tamamdı. Eyvallahtı hocam. Şimdi geldik rasyonel sayılarda sıralama kısmına. Şimdi A, B, C'yi sıralayınız diyor. Canlarım bana burada bunların paydasını eşitleyebilir misiniz? Bence biraz zor. Çünkü biraz büyük sayılar. Peki siz bana bunların payını yani 3, 4, 5 üst tarafını eşitleyebilir misiniz? Evet. 3, 4, 5 nerede eşitlenir? 60'ta. 60 olsun diye bunu 20 ile, bunu 12 ile, bunu da 15 ile çarpmam lazım hocam. Üst tarafları eşitliyoruz. A bu durumda 20 kere 3'ten 60 bölü 20 kere 5'ten 100. B bu durumda 12 kere 5'ten 60 bölü 12 kere 9'dan 108. C bu durumda 15 kere 4'ten 60 bölü 15 kere 7'den 105. Şimdi bak kuzum. Eğer ifadelerin üst tarafları birbirine eşit ise metodun adına biz pasta metodu diyelim. Şimdi ben bir pastayı 2'ye mi bölersem daha çok yerim, 20'ye mi bölersem daha çok yerim? Tabii ki de 2'ye bölersem daha çok yerim. O zaman pastadaki temel mantık ne biliyor musun? Az böl, çok ye, çok böl, oh ye. Yani hani bir şey yemezsin yani. Mantık o zaman neymiş? Ne kadar az bölersek o kadar daha çok yermişiz. O zaman madem bunlar birer pasta, ne kadar az bölersek o kadar çok yiyorsak bunlardan en büyüğü tabii ki de kim olacak? A. Sonra C, sonra B. Yani mantık tamamen bundan ibaret canlarım. Evet. Gördüğünüz gibi rasyonelde sıralama bölgesini de burada hallediyoruz canlarım. Ama kamera geçmiyor niyeyse. Niyeyse kamera <laughs> geçmiyor yani enteresan bir şekilde ama şimdi geçti. Şimdi sıralamada 3 tane çeşit var. Çeşitlerden birincisini zaten daha yeni yaptık. Pasta. Az böl, çok ye. Şimdi hemen ikincisine geçelim canlarım. Soru 15. Siz bana bunların paydalarını eşitleyebilir misiniz hocam? Evet. O zaman eşitle. 2, 3, 5, 30'da yani bunu 10 ile, he? Bunu 15 ile, he? Bunu da 2 ile, pardon 6 ile çarparız. O zaman hocam bu durumda benim A dediğim sayı komple çarpacak olursam 70 bölü 30.
B dediğim sayı komple çarpacak olursam 75 bölü 30. C dediğim sayı komple çarpacak olursam 72 bölü 30. Şimdi paydalar eşit ise metodun adı ilkokul metodu. Abicim zaten ilkokuldan beri sen sadece bunu bilmiyor musun lan? He. E şimdi buna paydalar eşit mi? Eşit. Sence 60 mı, 70 mi, 75 mi, 72 mi daha büyük? Aslında soru bunu soruyor. Tabii ki de kim daha büyük? 75 ile B. Sonra kim? C. Sonra kim? A. Bu zaten metotlardan en kolayı ve aslında tek bildiğimiz metottu. Ama geldik 16'ya. Payda eşit diyebilir misin? Hayır. Pay eşit diyebilir misin? Hayır. O zaman fark var. Seninle benim aramda kocaman bir fark. Var mı bakalım? Aradaki fark kaç? 3. Aradaki fark kaç? 3. Aradaki fark kaç? 3. Peki sence bunların arasındaki farkların 3 olması bir tesadüf mü canım benim? Değil. Çünkü metodun adı fark metodu. Şimdi aradaki farklar eşitken kuzum, basit kesirlerde üzeri büyük olan büyüktür. Video ders notunda zaten bu not yazıyor ama sende video ders notu yoksa istersen not al. Basit kesirde üst tarafı büyük olan daha büyüktür. O zaman üst tarafı büyük olan daha büyük ise bizce bunlardan en büyüğü tabii ki de kim olmalı? Y. Sonra kim olmalı? X. Sonra kim olmalı? Z. Değil mi? Peki 17'ye geldiğim zaman payda eşit diyebilir misin hocam? Hayır. Pay eşit diyebilir misin? Hayır. O zaman aradaki farklara bakarsın. Fark kaç? 2. Fark kaç? 2. Fark kaç? 2. Peki bunlar basit mi bileşik mi hocam? Bileşik. O zaman kuzum bileşik kesirde de üst tarafı küçük olan daha büyüktür. Yani basitin tam tersi bak. Basitte üst tarafı büyük olan daha büyük. Bileşikte üst tarafı küçük olan daha büyük oluyor. O zaman şimdi mantıken bunlardan en büyüğü A mıdır, B midir, C midir dediğim zaman tabii ki de kimdir diyeceğiz hocam? A. Sonra B, sonra C. A mevzu sadece bundan ibaret. Şimdi <coughs> sıralamalarda dediğim gibi 3 tane çeşit var. Bu sıralamalar bazen problem ve sayısal mantıklarda da karşımıza çıkabiliyor. Ondan da haberiniz olsun. Öncelikli olarak onu da söyleyeyim. Canlarım bence buradaki en kolayları eğer kuralını ezbere bilirseniz 16 ve 17'dir diye düşünüyorum. Çünkü basitte üzeri büyük olan büyük, bileşikte üzeri küçük olan büyük diyeceğiz. Mevzu sadece bundan ibaret. Evet. Şimdi sıralamayı da bu rasyonelin içerisine koyduk. Bir iki üç sorumuz daha var canlarım. Onları da çözdükten sonra rasyonel sayılar konusuna elveda diyeceğiz. Evet canlarım, geldik son 3 sorumuza. Rasyonel sayılardan çıkışımıza bu 3 soruyla vereceğiz. Şimdi soru 8, A, B, C'yi sıralayınız. Bakın. Şimdi biz burada gene bir sıralama yapabiliriz ama arkadaşlar dikkat ettiyseniz sayıların hepsi negatif değil mi? Evet.
Şimdi isterseniz bunun için de gene bir not alabilirsiniz. Önce bunları pozitif düşünüp bir çözüm yapacağız. Sonra bulduğumuz cevabın tam tersini alacağız arkadaşlar. Artı gibi düşünelim. Şimdi fark kaç? 2. Fark kaç? 2. Fark kaç? 2. Tesadüfe bak. Aradaki farkla çözülüyor. Değil mi? He. Peki bunlar basit kesir mi, bileşik kesir mi? Basit. Basitte de üzeri büyük olan daha büyüktü. O zaman mantıken A mı B mi C mi daha büyük dersem sanırım C. Sonra B, sonra A. Ama ben bunu nasıl düşündüm hocam? Pozitif düşündüm. Eğer ifadeler negatifse cevap bu bulduğumuzun tam tersi olmalı. Yani A büyüktür B büyüktür C olmalı. A da sana sorunun cevabı. Bitti gitti. Hikaye bundan ibaret. Şimdi 9'a geldim. Kardeşler böyle ikili ifadelerde sıralama sorulduğu zaman ise bunları gruplandırarak çözüyorsunuz. Gruplandırarak derken hocam önce 1 ve 2'ye bakıyorsunuz mesela. Şimdi 1 ve 2'de yani X ve Y'de ortak ben ne görüyorum? 15 bölü 17. Değil mi? Bunlar zaten ortak. Evet. Şimdi 11 bölü 13 mü daha büyük? 19 bölü 21 mi? Bakalım. Fark 2, fark 2. Basit kesir mi? Evet. Basitte üzeri büyük olan büyüktü. O zaman 19 bölü 21 daha büyük. Yani Y mi büyük oluyor X mi? Y. Büyük X'ten oluyor. 1 ve 2'den bunlar çıktı. Sonra 2 ve 3. denkleme bakalım. 2 ve 3. Bunlar da ortak ne görüyoruz arkadaşlar? 19 bölü 21'ler. Bunları görmezden gelelim. Şimdi 15 bölü 17 mi 11 bölü 13 mü? Fark 2, fark 2. Üzeri büyük olan büyüktü. O zaman 15 daha büyük. Yani Y de Z'den büyük olacak mı? Evet. Y büyüktür Z. <coughs> Bence burada bir duralım. Şimdi Y X'ten de büyük, Z'den de büyük. O zaman en büyük kesinlikle ve kesinlikle Y. Şimdi benim burada bakmadığım bir tek kim kaldı canım benim? 1 ve 3. önerme. Hemen 1 ve 3'e beraber bir bakalım. Bunlarda ortak ne görüyoruz? 11 bölü 13'ler. Görme. 15 bölü 17, 19 bölü 21. Üzeri büyük olan daha büyükse 19 daha büyük olduğu için Z de X'ten büyük olacak mı canım benim? Evet. O zaman en büyük Y'ydi. Sonra Z, sonra da X. <coughs> Gördüğün gibi sıralamada bu tarz soruların çözümü yapılırken neydi?
Çok yaşayın öğretmenim. Çok yaşayın.
Çok yaşayayım. Öksürdüm. Öksürünce ne deniyor? Ne deniyor iç ses öksürünce? Helal. Ne deniyor lan?
Bir şey demedim öğretmenim.
Tamam ya öksürünce ne deniyor dedim ya. Sen çok yaşa dedin yani.
Ben size hep çok yaşayın derim.
Ya boş konuşma gene Allah'ım. Sonra onlar arkadaşlar bu konuyu kapatalım. Bu konu gerçekten çok uzadı.
Bunları gene sıralayınız demiş. Önce 1 ve 2'ye bakalım kardeşlerimden güzel cenek. Şöyle 1 ile 2. Ortak ne görüyorum? B. B'leri görme kardeş. Tamam mı? Şimdi 1 bölü 18 mi büyük, 1 bölü 12 mi? Kime göre? Neye göre? Şimdi bunların üst tarafları birbirine eşitse pasta gibi düşün demiştik. Az böl çok ye. O zaman 1 bölü 12 mi büyük, 1 bölü 18 mi? Tabii ki de 1 bölü 12. O zaman C mi daha büyük oluyor, A mı? C. O zaman C büyüktür A'dan. 1 ve 2'den bu çıktı. Sonra hocacığım hemen 2 ve 3'e bakıyorum. 2 ve 3. Ortak ne görüyorum? C. Görme. 1 bölü 12 mi büyük, 1 bölü 36 mı? Tabii ki de 1 bölü 12. O zaman bu durumda B mi daha büyük oluyor, A mı? B. Yani B de büyüktür A'dan. Burada durdum şimdi. Şimdi C de A'dan büyük, B de A'dan büyük. O zaman en küçük Osman A. Değil mi? Bu kesin. Şimdi benim bakmadığım kim kaldı kuzum? 1 ve 3 kaldı. Şöyle 1'e, şöyle 3'e bakayım. A'larımı görmezden geldim. 1 bölü 18 mi, 1 bölü 36 mı? 1 bölü 18. O zaman B mi daha büyük oluyor, C mi? Sanırım B. Yani B de büyükse C'den, o zaman en büyük B, sonra C, zaten en küçük kimdi? A'ydı kardeş. Gördüğün gibi sıralamada böyle çözülüyor. Evet. Canlarım, rasyonel sayılar konusunun sonuna geldik. Ama şunu bir daha söyleyelim. Şimdi devletin bu konuyla ilgili çok derin bir derdi maalesef ama maalesef yok. Sadece ve sadece payda işleme soruyor. Hani yani takık bir şekilde Türkiye'deki bütün sınavları da isterseniz açıp geçmiş yılların bütün sorularına bakabilirsiniz. Ama biz gene de bu yapay zeka diyorlar, bilmem ne zeka diyorlar. Nasıl bir zeka bilmiyoruz ama şimdi gider buna soru moru hazırlattırırlar. Geçmişten böyle sıralamalar mıralamalarla ilgili sorular var, sordururlar diye konunun her şeyinden bahsettik. Seviliyorsunuz. Bir sonraki konuda yani ondalıklı sayılarda görüşmek üzere. Bay bay.